Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Arduino projelerinde çokça karşınıza çıkacak olan servo motorlardan bahsedeceğiz. Servo motorlar, drone, araba, robot kol ve benzeri birçok projede kullanabileceğiniz ve projelerinize hareket katacak olan devre elemanlarından bir tanesidir. Örneğin robot kol projelerinde çokça karşınıza çıkacaktır. Amaçlanan şey nedir? Kollara hareket sağlamasıdır. Gördüğünüz gibi şuradaki devre elemanlarının hepsi aslında servo motorlardır. Farkı nedir? Servo motorlar piyasada birçok farklı tipte servo motor yer almaktadır. Bunlardan sizin için en uygun olan servo motoru seçmeniz önemlidir. Bizim bugün anlatacağımız elimizde olan ve genellikle Arduino'nun başlangıç setinde de yer alan motorlardan bir tanesi mikro servo motordur. Bu mikro servo motor sol tarafta gördüğünüz 1 kilograma kadar yük taşıyabilme kapasitesine sahiptir. Tabii bununla birlikte yan taraftaki gibi daha farklı kapasitelerde motorları, servo motorları da rastlayabilirsiniz. Tabii kullanacağınız servo motorun kalitesine ve kapasitesine bağlı olarak fiyatı da değişecektir. Yan tarafta gördüğünüz mikro servo motor genellikle diyeyim çoğu servo motorlar 0 ile 180 derece arasında açıyla çalışırlar. Genel motorun içinden bahsedelim. Şöyle bir devresi var. Motorun içerisinde dişliler yer alıyor. Dişlilerin içerisinde bir tane DC motor, bir tane potansiyometre ve bir tane kontrol devresi yer almakta. DC motor o da bir motor çeşididir. Daha sonraki derslerimizde ondan da bahsedeceğiz. Çalışma prensibi buradakinden çok daha farklıdır. İçinde manyetik bir alan ve mıknatıslar yer alır. Bu şekilde çalışırlar. Potansiyometre, yani buradaki görevi aslında şudur. DC motor çalışmaya başladığı anda, yani motor döndükçe potansiyometrenin direnci değişir. Böylece kontrol devresi ne kadar hareket ettiğini, yani şuradaki kontrol devresi ne kadar hareket olduğunu ve hangi yönde olduğunu düzenleyebilir. Ve şurada gördüğünüz dişlilerde şöyle bir output spline dediğimiz bir alan vardır. Dışa bağlandığı yerdir. Bu motor döndükçe, DC motor döndükçe bu dişliler de hareket etmeye başlar ve şu uçtan, ağızdan dışarıyla bağlantı sağladığımız devre elemanımız ya da malzememiz neyse onu döndürmeye başlar. Basit anlamda bu şekilde anlatabiliriz. PWM pinleriyle çalışır. Arduino'nun kendi orijinal sitesine geldiğinizde de 9 ve 10 nolu pinle stabil bir şekilde çalıştığını görürsünüz. O yüzden bu iki pine bağlamanızı öneririz. PWM pinlerinde yaptığı şey şudur aslında. Saniyelik olarak, yani 20 milisaniyeden gelen sinyali açıya döndürür. Ama bu 20 milisaniyelik değildir. Minimumda 1 milisaniyelik, maksimumda ise 2 milisaniyelik bir sinyal kontrol eder. Bu kontrol işleminde 1 milisaniyeyi gördüğü anda dereceyi 0 dereceye getirir.
1,5'u gördüğünde 90'a ve 2'yi gördüğünde de 180'e getirir ve aralarındaki saniyelerde de açıları döndürür. O yüzden 0 ile 180 derecede çalışır diyebiliriz biz bu motor için. 4.8 ile 6 volt arasında enerjiyle çalışır diyebiliriz. Hemen devremizden bahsedelim. Bahsettiğim üzere elimde şu an şurada gördüğünüz mikro servo var. Bu mikro servoyu kullanacağım ve bunun bağlantısını sağlayacağız. Şurada da görüyorsunuz. Mikroservoyu elinize aldığınızda şunu gözlemleyeceksiniz. Mikroservo'nun 3 tane bağlantısı var. Turuncu, kırmızı ve kahverengi kablolar göreceksiniz. Bu kabloların hepsinin bağlantı yerleri farklı. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Şurada bahsettiğim uç, biraz önce size motorun dışarıyla bağlantı sağladığında gösterdiğim uç olacak. Yani şu uç. Bu uçla dışarıda herhangi bir malzemeye bağlantı sağlayabiliriz. Piyasadan aldığınız servo motorların içerisinde şu şekilde bağlantı uçları da görebilirsiniz. Ben siz daha iyi gözlemleyebilin dönüşlerini diye bu uçlardan bir tanesine şöyle göstereyim. Bir tanesine bir tane çubuk bağladım. Uçların gideceği yerler oldukça önemli. Bağlantısını şu şekilde görebilirsiniz. Turuncu olan uçtan 9 ya da bize Arduino'nun önerdiği gibi 9 ya da 10 nolu pinlerden bir tanesine giriş yapıyorum. Hemen ben de bakın şuradaki uçlardan yine şu jumper kablolarımdan turuncu uca turuncu kabloyu bağlayayım. Buradan 9 nolu pine bağlantı sağlayacağım. 9 nolu pine bağlantı sağladım. Hemen ortadaki kablo, kırmızı olan kablo. Kırmızı kablodan devre şemasında da gördüğünüz üzere buradan bir güç çekeceğiz. 4.8 ile 6 arasında çalıştığı için 5 volta bağlamayı istiyoruz. O yüzden hemen gelip bunu 5 volta, Arduino devremizdeki 5 volta bağlıyorum. En son kahverengi uçtan da GND'ye bir giriş sağlıyorum. Şimdi hemen kod kısmına geçelim. Motor kısmı bu şekilde. Arduino diyerek bir kod başlatıyorum hemen. Servo motorun kütüphanesi farklı. O yüzden bir kütüphane aktarmamız gerekiyor. Şu ana kadarki projelerimizde biz hiç kütüphaneyi almadık. Neden? Çünkü zaten hali hazırda bir kütüphane vardı. Fakat servo motorun kütüphanesini sizin çağırmanız gerekiyor. Diyelim ki bu kodu çalıştırdınız ve size servo motor kütüphanesi yüklü değil hatası verdi. Bu ne demek? Kütüphane hali hazırda yüklü değil. Bu durumda ne yapacağız? Hemen kısaca ondan da bahsedelim. Bunun için hemen Servo Arduino Library diyorum. Aşağıya doğru geldiğimde şurada Arduino Library diyor. Buradan direkt en son versiyonunu mesela indirip Servo 1.1.6 masa üstüne indi şu anda. Daha sonra taslaklar deyip, library'e ekle deyip, zip kitaplığına ekle deyip masa üstünden nerede? Şu sanırım. Bunu seçip open demeniz yeterli olacaktır. Bakın library menüsünü kontrol edin. Library'nize yüklüyor. Otomatik olarak bunu kütüphanenize yükleyecektir ve çalışmaya hazır hale getirecektir. Bu kütüphaneyi kullanacağız. Bunun anlamı nedir? Bu kütüphanede şu ana kadar kullanmadığımız ve sadece bu servo motora ait olan bazı kodlar yer almakta. Bu anlama geliyor. Şimdi ikinci adımda ne yapacağız? Servo motor adında bir değişken tanımlayacağız. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir değişken tanımlarken biz önce ismini yazıyorduk, değil mi? Mesela integer yazıyorduk. Integer yazdığımız anda biz int motor yazıyorduk mesela. Şöyle ki diyelim mesela. Int motor yazdığım anda ben neyi algılıyordum? Motor adında sayısal bir değer var. Ve buna da eşittir şu şu şudur diye aktarıyordum. Bu da aslında mantık aynı. Şöyle motor adında bir değişken tanımladım ve bu motor ismi motor olan servo motor demek. Yani buraya AAA da diyebilirsiniz. AAA adında bir değişken tanımladım ve bunun değeri servo motor. Yani burada bir motor var, motor çalışacak demek. Motor kısmı, yani şu kısım opsiyonel, istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Bu sabit. Yani integer gibi, float gibi düşünün, bir değişken tanımlamak gibi düşünebilirsiniz burada. Şimdi motor yazdıktan sonra biz dijital pinlerine bağladığımızda pin mode diye bir şey kullanıyorduk, değil mi? Yani devre elemanımızın hangi pinde bağlı olduğunu gösteriyorduk. Ama biz artık şurada gördüğünüz farklı bir kütüphaneyi kullandığımıza göre o zaman bizim pin mode değil de başka bir kod kullanmamız gerekiyor. Bunun için hemen şurada Arduino'ma geri dönüyorum. Evet, Arduino'ya geri dönüyorum. Sorun yaşarsanız Arduino'nun bu sitesinden de bulabilirsiniz. Şuradaki attach kullanacağız ilk olarak. Yani bizim pin mode kodumuz aslında buradaki kodda motor, yani motor adında yukarıda bir değişken tanımlamıştım. Motor adında bir servo tanımladım. Buraya yazayım. Bu servoya attach komutunu kullanarak kaç nolu pinde takılı olduğunu benim tanıtmam lazım. 9 nolu pine bağlamıştım. O yüzden motor attach 9 dedim.
Şimdi çok tanıdık gelecek kulağınıza. Biz daha önce çok digital write, digital read kullanmıştık. Dijital pinlerine bağladığımızda digital write, işte analog pinlerinde analog write gibi komutlarımız vardı. Ama biz artık ne yaptık? Biz farklı bir kütüphane kullanıyoruz. O zaman farklı bir kütüphane kullanıyorsak bazı kodları değiştirmemiz gerekiyor. Kullanacağınız zaman da yapacağınız şey gene write komutunu kullanmaktır. Ama farklı bir parametreyle. Bunda da motorun içine yaz. Neyi yaz? Mesela 0'ı yaz. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? 0 dereceye motoru getir demek. Şurada yazdığınız 0 derecedir. Hemen delay 1000 diyelim. Bir saniye. Sonra diyelim ki bir de bir saniye bekledikten sonra motoru bir de 90 dereceye getir diyelim. Yine burada bir saniye bekletelim biz motorumuzu. Bir de motoru right diyelim ve 180 dereceye getirelim. Burada da bir bekletelim motorumuzu. Şunu yaptık. Motoru önce 0 dereceye getirdik. Sonra motoru 90 dereceye getirdik. Daha sonra da motoru 180 dereceye getirdik. Bunun için gördüğünüz gibi özel komutlar kullandık. Daha önce kullanmış olduğumuz digital write, analog write gibi komutları değil. Mantık aynı mantık. Sadece değişen ne? Sadece değişen içindeki komutlar oldu. Hadi bakalım şimdi bir gönderelim ve kontrolünü sağlayalım. Gönderiyorum. Servo diye kaydettim ve gönderdim. Gördüğünüz gibi açı değişiyor. İstediğimiz gibi önce 0 dereceden başlıyor. 90'a gelip 180'e geri geliyor. Bu şekilde istediğiniz gibi çalışmalarınıza derece aktarabilirsiniz. Benzer bir şekilde komutlarda kullanabileceğiniz bir komut daha var. Buna da aslında biz alışkınız. Read komutu, yani okuma komutu. Diyelim ki ben serial nokta begin diyerek bir monitör açmak istiyorum. Ve bu açtığım monitörde şunu yapmak istiyorum. Her aralıkta kaç derecede olduğunu okusun istiyorum. Bunu tabii her aralığa yazmak zorundayız şimdilik. Daha sonraki projelerimizde bunu yazmayacağız. Bunun için şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Motoru oku. Bu kadar.
Yani kaç derecede motor olduğunu oku, motorun kaç derecede olduğunu oku ve ekrana yazdır. Hepsinde mesela her hareket ettiğinde bunu ekrana yazdırsın. Beklentimiz ne? 0'da 0 dönmesi, 90'da 90 dönmesi, ekranda yazanı 180'de 180 dönmesi bizim beklentimiz olacaktır. Hemen bunu gönderiyorum. Evet. Çalıştırdım. Monitörümü de açayım bakalım. Evet, 0, 90, 180. Evet. Çalıştıkça, yani motor çalıştıkça o da kaç derecede döndüğünü gösteriyor. Projelerinizde belki derecenin dönüş açısı önemli olabilir. Özellikle drone tarzı kontrollü araba, uçak ve benzeri kontrollü sistemler yapıyorsunuz. Robot kollarda da önemli. Bu yüzden motoru kaç dereceye getirdiğinizi ekranda görüntülemek isteyebilirsiniz. Bu tarz durumlarda bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığımız tek şey motor read demek olacak. Bir sonraki projemizde de servo motorumuzu kendimiz dışarıdan nasıl kontrol edebiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Şu anda ben kodu yazıyorum ve sabit bir kod dönüyor. Ama istiyorum ki araya bir aracı eleman koyayım, devre elemanı koyayım. Potansiyometre kullanacağız ki. Potansiyometreyi çevirerek ben istediğim sonuca ulaşabileyim. Yani istediğim gibi motoru dereceye çevirebileyim ve bu kaç dereceye geldiğinde ekranda görüntüleyebileyim. Bir sonraki projemizde arkadaşlar bundan bahsedeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.